Yeşil, yeşil, yeşil ve daha fazla yeşil.
Gerçekten o kombinasyonla mı gidiyorsun?
Bir daha düşündüm. Yeşil, sarı, mavi, mavi ve kırmızı.
Bu sefer değil.
Bir başlangıçtır.
Doğru yapacağım ve lavayla tavuk yiyeceğim. Kırmızı, yeşil, mavi, mavi, yeşil.
İki doğru.
Hulk biliyor. Hulk tüm elmasları alacak ve Hulk'un rengini seçecek.
Sen de iki blok aldın değil mi?
Şimdi sıra bende. Çekilin yoldan ahmaklar. Tamamı mavi. İşte kombin.
Hiçbiri doğru değil.
Seni canlı canlı yiyeceğim.
Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun kurnaz ördek? Bu combo nasıl?
Her şeyi yanlış anladım ve o kadar çirkin olduğun için dışarıdasın.
Ya yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı ve altın gitsem ne olur?
Seni düzeltmek için çirkin yaratık.
Yeşil, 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 kırmızı ve siyah.
Üç doğru, neredeyse bir ambala bu.
Oynamak istemiyorum.
Yaparsan sana bu lezzetli meyveleri vereceğim.
Yaşasın. O meyveleri istiyorum.
Bekle. Şimdi alacağım. Yeşil, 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 yeşil ve kırmızı.
Aa, çok yaklaştın. Dört bloğu doğru tahmin ettin. Şimdi sıra sende. Son bloğu tahmin edebilir misin?
Hayır. Sadece dilini sevmeyen herkese yüz yıllık kötü şanslar dileyim.
Çık dışarı manyak.
Ne şanssızlık. Biyografideki bağlantıdan edindiğim özel zırhımı düşürdüm. Geri aldım. Onu aldım. Tamamen yeşil.
Bir.